Selamun aleyküm arkadaşlar. Ama şunu düşürdüm. Bakın arkadaşlar, ben ne yaptım biliyor musunuz? Hamur yoğurdum. Ee, içine ne kattım biliyor musunuz? Şimdi sorarsınız. Bu pişi hamuru olacak arkadaşlar. Bir bardak yoğurt, bir yumurta, az tuz, iki üç damla zeytinyağı. Ondan sonra bunu yoğuracağız. Aldığı kadar üç dört bardak da un. Bunu güzelce yoğuracağız. Şöyle az bir şey dinlendirip açacağız. Kesip yağda kızartacağız. İsterseniz peynir koyun içine. Ne koyarsanız koyun. Torunum seviyor da. Onun için yapayım dedim. Kabartma tozunu unutmayın ha. Tamam mı? Haydi arkadaşlar, yapınca göstereceğim size. Ha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi hamurumuzu şöyle açacağız. Çok güzel. Biraz bekleyince güzel açılır. Öbürü o kadar güzel açılmadıydı. Bakın. Ha. Biraz dinlenince güzel açılıyor. Fazla ince de yapmayın. Normal bir şekilde şöyle açın arkadaşlar. Güzel olur. Ha, bak şöyle çabucacık oluyor bu hemen. Gördünüz mü arkadaşlar? Ne kadar güzel oldu. Ha? Fazla şey yapmayalım. Kızarsın, güzelce kabarsın. Yağda kızartacağız, bol yağda bunu. Ha, peynir koymak isteyen koyar. Koymak istemeyen koymaz. Siz bilirsiniz. Hı, tamam. Gördünüz mü arkadaşlar? Ne güzel oldu. Ha? Yeterli. Bunu şöyle güzelce kızartalım. Hı. Bunu yapıştırdım. Çok yapışıyor zaten içinde yoğurt olduğu için arkadaşlar. Gördünüz mü? Çok güzel oldu. Şimdi bunu bir keseceğiz. Durun. Şuradan şeyimi alayım da. Kesme aparatımı alayım da. Ay, nerede o da? Hah, burada. Şundan keserik arkadaşlar. Şöyle şöyle bakın. Şöyle kare kare keseceğiniz arkadaşlar. Gördünüz mü? Kare kare kes kesiyor. Ondan sonra böyle eşit ayarda kesmeye çalış. Küçüklü büyüklü kesin işte, kızartacak arkadaşlar bunu. Ah, tamam. Gördünüz mü? Böyle böyle. Dediğim gibi içine peynir falan koymak isterseniz koyarsınız. Ben bunu bir kızartayım haydi. Ha, şimdi yağımızı ısıttık arkadaşlar. Bakayım. He, ısınmış. Oh. Aman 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 aman. Sıcak. Şöyle içine atıyor. Biraz daha kalın yapabilirdik. İnce olmuş. Tamam mı? Biraz daha kalın yapın arkadaşlar. Aklınızda olsun. Ha, bakın ne güzel kabarıyor. Öf. Bakın. Çok güzel kabarıyor. Ha, harika.
Gördünüz mü? Bakayım. İyi, güzel oldu. Ha? Şöyle kalın yaparsınız biraz da. Bakın ne güzel kabarıyor. Oo. Aman. Şimdi diyecekler metali niye sokuyorsun? Kaşığı, çatalı sokmuyorum ya. Bak cızmıyorum arkadaşlar. Ha, gördünüz mü? Güzel oldu değil mi? Evet. Nefis bir şekilde oldu. Şimdi bunları alalım. Yeter. Bunların pişeceğinden ama. Yağı biraz daha fazla koyabilirsiniz arkadaşlar. Önemli olan bu mayasız arkadaşlar. Mayasız böyle güzel. Ha, şunun içine de bir tane peynir koydum. Ha, peynirli olsun o da. Yeterli şu kadar. Ne güzel kabarıyor. Lezzetli oluyor arkadaşlar. Hemen çok çabuk mayasını falan beklemenize gerek yok yani hemen. Anladınız? Ha, haydi. Afiyet şifa olsun arkadaşlar. Ay şunu çok çabuk döndürdüm. Neyse şurada peynirli içine bir tane peynir koydum. Peynir de koyabilirsiniz hep içine. Üçgen üçgen de kesebilirsiniz şöyle. İçine bunların açıp reçel sürebilirsiniz. Peynir sürebilirsiniz arkadaşlar. Güzel oluyor. Ha? Afiyet olsun, ellerime sağlık. Haydi. Hı. Evet arkadaşlar, afiyet şifa olsun yiyenlere. Ben yaptım.